Evet, merhabalar. Bartın Valiliği İl Pandemi Kurulu toplantı yaptı. Bartın Valisi Sinan Güler'in başkanlığında. Ve bu toplantıda kararlar çıktı. Normalleşme, kontrollü normalleşme süreciyle ilgili kararlar çıktı. Bu kararlara göre ilk başta 65 yaş üstü yaşlarımız pazar yerine, Bartın'da bulunan pazar yerine giriş yapamıyorlardı. Girişleri yasaktı alınan karar gereği. İlk başta bu hafifletildi ve pazar yerine girişleri onların çarşı izinlerinin olduğu günlerde çıkmalarına şu anda izin verildi. Birinci karar bu. İkinci kararda bütün bunlar 1 Mart tarihinden itibaren geçerli. Bunu özellikle de belirtelim. Yanlış anlamaya da mahal vermeyelim. Okullarda yüz yüze eğitim başlayacak. Yüz yüze eğitimde de şöyle bir karar alındı. 1, 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar eğitim öğretim haftada 5 gün olmak kaydıyla başlanacak. 5, 6, 7, 9, 10, 11 sınıflarsa ikişerli gruplara ayrılacak. Çarşamba günleri ise sadece çarşamba günlerinde de dezenfektan işlemleri yapılacak okullarda ve bu günlerde de eğitim öğretim olmayacak. Ayrıca okul kantinlerinde de şöyle bir karar var. Okul kantinlerinin bulunduğu salonlarda masalar, sandalyeler kaldırılacak ve öğrencilerin acil ihtiyaçları açısından satışlar yapılacak. Bartın Üniversitesi ile ilgili de bir karar var. Bu kararda da teorik eğitimler Yükseköğretim Kurulu kararı doğrultusunda tamamen çevrim içi yapılacak. Uygulamalı eğitimler ise azami tedbirler sağlandıktan sonra yapılacak. Şu an burada yayını burada yapmamızın bir sebebi de var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Bartın Devlet Hastanesi var. Bartın'da mutasyona uğramış virüs. Maalesef Bartın'da dün itibariyle bu açıklandı. İki kişi, yurt dışından gelen iki kişi, anne kız Bartın'a cenaze için geliyorlar. Fakat cenaze için geldiklerinde de otobüsle seyahat ediyorlar. Ve şu anda otobüsten de bir kişi olmak kaydıyla şu an Bartın Devlet Hastanesi'nde 3 tane yeni mutasyonlu virüs hastası var. Diğer pandemi çalışması devam ediyor.
Evet.
Otobüs içerisinde seyahat eden yolcularla ilgili de İl Sağlık Müdürlüğü şu anda gerekli çalışmalarını yürütüyor.
Peki.
Evet, buradan Bartın'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.